Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclis. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriate.
Zevk veren her şey şu aşağılık kişiler bir delil elde edip dadanmasınlar diye nehyedilmiştir. Yoksa şarap, cenk, güzel sevmek, sema haslara helaldir. Aşağılık kişilere haramdır. Yani açık ve net olarak bak dikkat ederseniz bazen belki biz duyuyoruz. Bazen televizyonlara çıkıyor. Diyor ki ya falan yerde sapık bir şeyh çıktı. Acayip işler yapıyor İslam'a, dine, Kur'an'a ve sünnete. Yani aslında bu fikirleri de Mevlana, Mevlana Celaleddin Rumi de savunuyor. Ve diyor ki zevk veren şeyler, yani burada kastettiği içkidir, rakıdır, şaraptır, esrardır, eroindir. Bütün haramları kastediyor. Diyor ki aşağılık kişiler için delil elde edip dadanmasınlar diye nehyedilmişlerdir. Yani aslında helaldir ama böyle dengesiz, böyle içince kendini kaybedip sağa sola zarar verenler yüzünden Allah haram kıldı. Yoksa şarap, cenk, güzel sevmek veya sema haslara helaldir. Haslar derken gerçek iman sahibi olanlar için helaldir. Aşağılık kişilere haramdır diyor. Yine dostların olgunlarından nakledilmiş ki bir gün kıskanç fakihler inkar ve inatlarla sebebiyle Mevlana'dan, yani bazı alimler mesela bizim ehli sünnet ve cemaat olan, itidalli olan alimleri kıskanç fakihler ve inatçılar diye tarif ediyor. Diyor ki Mevlana'dan şu soruyu sormuşlar. Şarap helal midir, haram mı diye sordular. Onların maksadı Şemseddin'in şerefine dokunmaktı. Mevlana kinaye yoluyla içsen ne çıkar? Çünkü bir tulum şarabı denize dökseler deniz değişmez ve denizi bulandırmaz. Bu denizin suyuyla abdest almak ve onu içmek her şekilde caiz olur diyor. Fakat küçük bir havza şüphesiz bir damla şarap pisletir. Böylece tuzlu denizi düşen her şey tuz hükmündeyken küçük bir e, küçük bir e, şeye düşenin de e, haram olduğunu söyle. Açık cevap şudur. Eğer Mevlana Şemseddin şarap içiyorsa her şey ona mubahtır. Çünkü o deniz gibidir. Eğer bunun senin gibi bir kahpenin kardeşi yaparsa aynı bu şekilde bu cümle geçiyor. Mevlana'nın Mesnevisinde ona arpa ekmeği bile haramdır diyor. Mevlana Celaleddin Er-Rumi ariflerin Menkibeleri Ahmet Eflaki ikinci cilt iki yüz on altıda açık ve net olarak diyor ki Şemsettin o zaman onlardan biri diyor ki eğer o şarap içerse ona helaldir ama senin gibi sümme aşağı bir kahpe evladı, öyle pis iğrenç küfürler de var içinde, içerse elbette ki arpa ekmeği bile haramdır diyor. Bu şekilde söylüyor. Yani Kur'an'a ve sünnete aykırı bir şekilde, hatta yani şiirlerinde bol bol şarap temalı, içki temalı şiirlerinde ve sözlerin altında, yani bir noktada arif bir adam, ermiş bir adam içki içerse ona Allahu Teala hesap sormaz, onun için helaldir. Ama sıradan bir adam içerse haramdır. Kur'an'a ki özellikle Maide suresi doksan ve doksan birinci ayet-i kerimeye ihtilaf eden bir görüş ortaya koyuyor. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu rissu minel ameli şeytani feştenibuhu leallekum tuflihun. Ey iman edenler, şarap, kumar, dikili taşlar, putlar, fal ve şans okları birer şeytan işi pisliktirler. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. Bakın Allahu Teala haram kılıyor, yasaklıyor. Ama Cel- Celaleddin Er-Rumi Mesnevisinde Ariflerin Menkıbeleri isimli babında onun veliler için, arifler için, ermişler için caiz olduğunu ama cahil adi adamlar için haram olduğunu söylüyor ki dine birebir zıt. İslam asla böyle bir şey kabul etmez. Aynı keza doksanıncı ayet-i kerimede de Allahu Teala şöyle buyuruyor. İnnemel yuridu şeytanu en yuqi'a beynakumul gadavatu vel bagdâ'e fil hamri vel meysiri ve yasuddukum an zikrillahi ve anil salatihi fehel entum tuntehun. Şeytan içki, kumar yoluyla ancak aranıza düşmanlık, kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Artık bundan vazgeçtiniz değil mi? Maide suresi doksan ve doksan birinci ayet-i kerime nazil olduktan sonra Allahu Teala bunu açık ve net olarak kıyamete kadar yasaklamış. Ama maalesef Celaleddin Er-Rumi kendi kitabında arifler için, yani ermişler için içki içmenin bir günah olmadığını, bundan dolayı onlara bir haramın yazılmayacağını, cehennemde bir cezaları olmadığını iddia eder. Onun için ara ara sosyal medyada sapık hocalar, sapık şeyhleri duyuyoruz. Yok sümme aşağı, yok şöyle bir pislik yaptı, söylemek istemiyoruz, içeriğine girmek istemiyoruz. Yok şöyle rezillikler yaptı, yok müridini taciz etti, yok şunu yaptı, bunu yaptı gibi iğrençlikleri duyuyoruz. Sonuçta işte Mevlana gibi veya Yunus Emre gibi veya bazı böyle gulat fırkaların inanç yapılarını Kur'an'a ve sünnete aykırı görüşlerini ortaya koyarak bunlar üzerinden o sapıklıkları kendilerine helal görüyor. Başka bir hikayesinde şunu der ki şarapla alakalı, bu da Münakibul Arifin ikinci cilt. Ariflerin menkibeleri Ahmet Eflaki ikinci cilt yetmiş ikide Mevlana Şems-i Tebrizi ve Şeyh Hasisi edepsizlikleri sayfa elli dokuz ve altmışıncı sayfada şöyle der. Yine dostların olgunlarından nakledilmiştir ki bir gün kıskanç fakihler ve inkarcılar Mevlana'ya şarap helal mıdır, haram mıdır diye sormuşlar. Onların maksadı Şems, Şems el-Tebrizi, yani demek ki şeyhi de içiyormuş, yani içki içiyormuş.
Onun bu içmesinden, içtikten sonra kendini kaybedip raks etmesinden, dans etmesinden, yani tabiri caizse Adnan Oktar gibi karılarla oynuyordu. Yani o şekil raks ediyorlar, dans ediyorlar. Onunla alakalı onları yermişler. Bunun üzerine Mevlana'ya sormuşlar, Celaleddin Rumi'ye. O da şöyle demiş. Çünkü bir tulum şarabı denizde dökseler deniz değişmez ve denizi bulandırmaz. Bir, bu denizin suyuyla abdest almak ve onu içmek caizdir. Fakat küçücük bir havuza şüphesiz bir damla şarap pisletir. Böylece tuzlu denize düşen her şey tuz hükmündedir. Ancak şu ev, cevap şu ki eğer Mevlana Şemseddin şarap içiyorsa her şey ona mubah, helal, ama çünkü o deniz gibidir. Yani Allahu Teala onda hiçbir haram kabul etmez. Ama bu senin gibi sümme aşağı kız kardeşi fuhuş yapan biri yaparsa arpa ekmeği bile yese haramdır diye bu şekilde tercüme ediyorlar. Ve bunu bir alim, bunu bir evliya, bunu bir Allah dostu dediğimiz adam söylüyor. Nerede geçiyor? Münakibul Arifin İkinci ciltte Ahmed Eflaki dediğimiz üzerine sayfasını da verdiğimiz üzerine burada açık ve net olarak dile getiriyor. Yani gerçekten neuzubillah insan yani konuşamıyorsun, yani ne diyeceksin bunlara, ne izah koyacaksın?
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi. Kur'an û.